Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere Fransızcanın partir, aller ve se rendre fiillerinden bahsedeceğim. Bu fiiller birbirlerine çok benziyorlar ama her ne kadar benzeseler de birbirlerinden farklı fiiller olacaklar. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeye lütfen gayret gösterin. Ben Uluhan Aral. 25 binden fazla öğrencisi olan Fransızca Öğreniyorum.net online Fransız Bakanlığı onaylı eğitim kurumunun kurucusu ve öğretmeniyim. Şu ana kadar dünya çapında 25 binden fazla kişiye Fransızca öğreten eğitim kurumumuzun YouTube kanalındasınız. Hadi bakalım bu farklar nelermiş, hep beraber bir göz atalım. Videoya geçmeden önce şu anda neredeyim diye sorarsanız şu anda Fransa'nın Valence şehrindeyim ve arkada da gördüğünüz yerin ismi Château d'Eau diye geçiyor. Çok güzel bir yer. Bilmiyorum, yerde kuşlar vesaire var. Bunları görebiliyor musunuz ama eğer ki Fransa'ya gelme şansınız olursa Rhône-Alpes bölgesine gelirseniz buralara da gelip bir uğrayın derim. Partir nedir, aller nedir ve se rendre nedir? Öncelikle bu kelimelerin üçü de gitmek anlamında kullanılmaktadır. Şimdi ekranın şu tarafında bizim sözlüğümüze, web sitemiz üzerinde bulunan sözlüğümüze yaptığımız gitmek aramasındaki çıkanları göreceksiniz. Bakın, Fransızca'da Türkçe kelimelerin karşılığı çok fazla olabilmekte. Ama bir Fransız kelimesini Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bunun karşılıkları o kadar fazla yok. Gitmek şeklinde aradığımızda bakın karşımıza kaç tane birden kelime çıkıyor. Bunların içerisinde 3 tanesi en sık kullananlar. Bunları kullanacağız. Şimdi bu kadar çok şey çıktı da bunların hepsini kullanabiliriz diye düşünmeyin. Çünkü Fransızca kendini hep geliştiren bir dil olmuştur. Bu kelimelerin içerisinde önceden kullanılan kelimeler de var. Yıllar önce kullanılmış ama artık kullanılmayan ama Fransız kitaplarında bulabileceğiniz kelimeler de var gitmek anlamına gelen. O yüzden çok fazla kelime var ama içerisinde tabii ki de en doğru olanları seçmeliyiz. Bu üç kelime de gitmek demektir. Aller bildiğimiz gitmek, bir yere gitmek vesaire anlamında kullanılıyor. Başka hiçbir anlamı yok. Gitmek bu kadar. Partir ise arkadaşlar bakın bunu gitmek şeklinde kullanabiliriz. Mesela örnek veriyorum. Je pars en Turquie dediğimizde Türkiye'ye gidiyorum. Je vais en Turquie dediğimizde Türkiye'ye gidiyorum anlamına gelecek. Anlam olarak aynı ama partir kelimesinin bir nüansı var. Bu nüansı ise bir yerden ayrılıp gitmek anlamına geliyordur arkadaşlar. Bakın Buradan gidiyorum derken je vais d'ici Fransızca'da tercih edilmez. Ama je pars d'ici tercih edilebilir. Buradan gidiyorum anlamında. Yani aller gitmek, partir de gitmek ama bir yerden ayrılıp gitmek anlamında kullanılacaktır. Peki se rendre nedir? Se rendre ise yine aller'ye çok benzer. Bir yere gitmek anlamında kullanılır ama dikkat edin, bunun farklı anlamları da var. Mesela pes etmek anlamında kullanabilir. Se rendre, pes etmek. Se rendre, gitmek. İki anlamda da kullanılabiliyor. Başka anlamları da var ama ben şu anda sizlere en sık kullanılanları vermekteyim. Neden farklı? Çünkü bu bir verbe pronominal arkadaşlar. Bakın, rendre demiyoruz. Se rendre diyoruz. İki tane şeyden bahsediyoruz. Bunu çevirirken sadece je rends diyemeyiz. Je me rends demeliyiz. Hem bu se'yi yapmalıyız hem de rendre fiilinin çevirisini yapmalıyız. İşte 3 tane fiilin farklarını sizlere burada vermiş oldum. Artık kelimeleri, bu fiilleri cümlelerde kullanırken hata yapmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda online eğitimlerimizde veya Instagram sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.